Evet arkadaşlar, bugün Happy Wheels videosu çekeceğim. Şuradan başlatayım. Hadi bu sefer de şu şeytan çocuk bunu isteyeceğim. Şeytan Ali. Şeytan Ali ve Muhammed.
Hmm, olsun? Ne olsun?
Yok, Muhammed olmasın ya. Ne olsun?
İstanbul.
Şu çocuğun adı Ali de şu babanın adı ne olsun? Onu yorumları yazın.
İstanbul olsun.
İyi ya. İstanbul diye isim mi olur lan? Çok mantıklı. Şeytan çocuk hiç ölmüyor ya. Ya baksanıza cidden şeytan ya. Benim dibime girebiliyor. Hop. Hoy kafam. Hop. Hop. Aslında güzel de gidiyor ha. Dur. Git git git. Dur. Dur dur. Tam çocuk seni. Çocuk öldü. Çocuk öldü lan. Gerçek tekerlek vardı. Yamuldu yamuldu.
Zaten acaba adı ne olsun biliyor musun?
Çocuktan kurtuldu.
Adı ne olsun biliyor musun?
Ne olsun? Ne?
Hüsamettin.
Güzel.
Ben adını buldum, Hüsamettin. Mantıklı değil mi?
Yok ya, bunu seçmiyorum.
Şeytan çocuk bilmem ne.
Ya şu karımı öldürmek istiyorum ben. Ne lan bu? Bir tanesi açık mı? Ne bu? Tabletim açık unutmuşum da. Hiç istiyorum. Aa! O neydi lan?
Hey sandım.
Oh. Oh. Woohoo! Oh! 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 Şok.
Ayı Polat olsun bunun adı. He?
Evet, ben bu adamı Ayı Polat. Çünkü Ayı Polat da diyordum.
Şey kırıldı.
Çünkü ben ona Ayı Polat dedim.
Sepet kırıldı.
Yeter.
Biraz bağırarak konuşuyorum burada.
Ayı.
Lan şişko Necati.
Ayı Polat dedim abi.
Necati. Necati'nin kafası koptu. Necati diyeceğim ben buna.
Şişko Necati.
Oh, Necati. Necati. Jokes.
Nasıl hatırlamıyorum?
Bu ne ya? Polis varmış.
Hadi.
Dünyada böyle ölüm şekli gördünüz mü?
Görmedim.
Kafam yere çarptı, ona öldüm ya. Böyle bir ölüm şekli var mı?
Ya bir şeyler çarptı sana.
Evet, onları parçaları şurada. Ya böyle bir ölüm şekli var mı ya? Hayır.
İkinci bölümde.
Ön, ah. Yemeğini yedim lan şişko. Şişko Necati oldu.
Abi niye ben ikinci bölüme giremiyorum bu adam?
Kapalı A üçüncü bölümü açmışsın işte.
İkinci bölüm
Ben de nasıl açılıyor bilmiyorum ki. Ben bunu nasıl açtığımı da bilmiyorum.
İkiden sonra.
Ya böyle bir ölüm şekli var mı ya? Allah'ım ya. Kafamı vursam yani ben ölmem ya. Öyle bir ölüm şekli var mı ya? Ya. Hayır hayır. Sakın. Aha ne yandı. Geldik fasulyenin faydalarına. Ya böyle bir ölüm şekli gördünüz mü? Evet, bacak da kaptı üstüne. Bırak lan şunu bakayım. Mavi. Mavi. Bas bas. Ya dede bu senin suçun lan bas. Gaza bas diyoruz basmıyor. Ne bu? Ya boş ver siz burayı, boş ver. Burada atıyor nedense. O çıktı mı atıyor. Ee, o zaman bunu oynamayalım da şey yapalım. Şöyle. Şöyle geç. Şuraya mı geçelim? Şuna geçelim. Şişko Necati.
Abi.
Al mamayı. Mamayı al.
Abi.
Şişko. Ne oldu?
Abi.
<laughs> O nasıl biliyorsun? Şişko.
Dikene battım.
Şişko.
Çıktım.
İçeri şişko.
Bata bata gidiyorum.
Hı. Şişko. Ne oldu?
Popom sıkıştı. Popom sıkıştı.
Şişko'yu gördünüz mü?
Popom sıkışıyor. Dikene.
Hayır.
Popom acıyor. Olamaz. Paraşüt yaptım.
Hey dostum, gelecek misin? Hı. Bas kız hadi. <laughs> Tek bekleyeceğiz yani. Şişko Necati'ye baksana ya.
Ne yapıyor?
Ne? Yok ha. <coughs> Ya hayır hayır hayır.
Neden şaşırdın?
Ne? Eee. Var ki.
Oo.
Tövbe tövbe. Bu video burada bitsin. Şişko Necati'yi gördünüz mü ya? on bin like gelsin. Hadi bay bay.